Evet dostlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Hayat Motorla Güzel diyenlerin kanalındasınız. Bugün Blue Motor'dayız. Enes'le beraberiz. Zaman zaman buradan sizler için içerikler hazırlıyoruz. Şimdi bugünkü konumuz aslında motosiklet gündeminde olan bir konu. Bununla ilgili ben bir motovlog hazırlamıştım. Sağ olun, çok büyük ilgi gösterdiniz. Oldukça yüksek izlenme adetlerine ulaştı. Ve bende de şöyle bir kanı oluştu. Bunu biraz daha detaylandıralım. Eldiven tercih ederken mevzuata uygun ve aynı zamanda tabii ki motosiklet tarzınıza uygun eldiven tercihini nasıl yapmamız gerekir diye bir içerik yapayım dedim. Başlayacağız ama başlamadan önce ne yapıyorduk? Kanala abone miyiz değil miyiz kontrol ediyoruz. Bildirim ayarlarını açıyoruz. Videoyu beğeniyoruz, hype'lıyoruz. Tamam mı? Hemen başlıyoruz. Evet, selam. Tekrar beraberiz.
Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz dediğin gibi eldivenler.
Teşekkür ederim. Eldivenler.
Önemli olan noktaları seninle birlikte bugün paylaşacağız.
Şimdi bu eldiven mevzuatı çıktıktan sonra tahmin ediyorum size talep, bu eldivenlerle ilgili soru ve talepler artmıştır diye düşünüyorum.
Tabii ki fazlasıyla eldiven talebi oldu. Ee, tabii ki müşterilerimize hizmetimizi sunduk.
Peki müşteriler sordu mu abi bu eldiveni alıyorum ama uygun mu değil mi? Ne, nasıl bir eldiven alacağız diye sorular geliyor mu size?
Aslında çok fazla kirli bilgi var. Müşteri de ne alacağını bilmiyor. Tam olarak herkesin kafası karışmış durumda. Ne alacağını bilmiyor veya hangi motor tipine günlük kullanmak istiyor, kışlık eldiven istiyor. Hangi eldivenler onun için uygun, ee, o ürünleri göreceğiz. Müşteri sertifikası olmayan ürün çok fazla var.
Piyasada var halihazırda, daha önceden girmiş olanlar.
Piyasada çok fazla sertifika. Evet. Ama müşteri eldivenim var diyor sonuçta ve trafiğe çıkıyor. Bunun sonucunda da cezai işlemler uygulanıyor.
Şimdi öyle diyorsun ama ben az önce mağazanızı geziyordum. Sizde de ben sertifikası olmayan ürüne rastladım.
Nasıl abi? Bizde öyle bir ürün olmaz.
Olmaz mı? Tamam, hemen gösteriyorum.
Olmaz abi.
Evet, eldivenimiz bu.
Ben de bundan kullanıyorum.
Nasıl bundan kullanıyorsun?
Sertifikasız, farklı amaçlarla kullanıyorum.
Amaçlarla kullanıyorsun. Peki abi. Şimdi işin şakasıydı tabii. Ee, biraz böyle şaşırtalım dedik. Ee, bu da aslında bir motosiklet eldiveni. Evet, bunu da motosiklette kullanabiliyorsunuz. Ee, bu da motosiklet kullanırken sizin güvenliğinizi sağlıyor. Ama nerede kullanıyoruz onu sen açıkla istiyorsan.
Şimdi öncelikle bu tip eldiveni korumasız olduğu için trafikte kullanmanızı önermiyoruz. Çünkü bu eldivenin üst kısmında da avuç içinde de herhangi bir koruma bulunmamakta. Bu eldiveni kullanacağımız yer arazi olur. Ee, Enduro. Enduro'da kullanabilirsiniz. Spesyal bir motosikletiniz varsa onda kullanabilirsiniz. Genellikle arazi için öneriyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü arazide esnek, rahat bir eldiven olması daha iyi sürüş hissiyatı verebiliyor.
Yani evet, yani aslında e, trafiğe kapalı alanda yapılan sürüşler, enduro e, alanlarda, işte orman sürüşlerinde, cross sürüşlerinde, değil mi? O amaçlı motosikletlerde e, hakimiyetinizi, motora olan hakimiyetinizi arttırmak için trafikte kullanılan bir eldiven değil. Dolayısıyla bu tarz eldivenleri motosiklet mağazalarında rastlayabilirsiniz. Şaşırmayın. E, ama bilmeniz gereken ne? Abi bilmemiz gereken on üç bin beş yüz doksan dört sertifikalı, E N on üç bin beş yüz doksan dört sertifikalı eldiven olması gerekiyor.
E, bununla ilgili ilk etapta işte e, polis çevirirse abi bunun etiketini göster, işte ona baksın falan.
Kesinlikle.
Şimdi bununla ilgili de benim sahada deneyimlemiş olduğum olaylar var ve bana geri dönüşler var. Bazı polisler gerçekten bu etiketi soruyorlarmış. Bazıları ne etiketi kardeşim ben korumalara bakarım diyor. Bununla ilgili de yine değişik uygulamalar var. Zaten siz bu eldiveni aldığınız zaman içerisinde bunun etiketi oluyor değil mi?
Tabii ki. Bizim sertifikasız, buradaki gördüğünüz bütün ürünler sertifikalı. Sertifikasız ürün var ise eğer dediğim gibi farklı alanda kullanılan eldivenlerdir. O eldiven spesiyel ürün olduğu için, örnek veriyorum arazide kullanılacağı için herhangi bir koruması bulunmamakta.
Şöyle kısa bir bilgilendirdikten sonra dostlarımızı istersen sizin Türkiye'ye getirmiş olduğunuz Macna markası var. Ondan biraz bahset. Önce markadan biraz bahset. Sonra da eldivenlere bir bakalım. Kış ayları yağmur çamur yaklaşıyor. Elleri sıcak tutmak lazım. Bu da bir güvenliktir. Tabii ki korumalar olacak ama ellerinde sıcak kalması lazım. İstersen bir Macna markasından ufak bir bahset. Ondan sonra eldivenleri beraber inceleyelim.
Macna Hollandalı üretici bir firma. Motosiklet montları, ekipmanları üretiyor. Aynı zamanda pist ürünleri, günlük kullanıma uygun ürünler, allroad ürünleri de mevcut. Birçok çeşit var, birden fazla çeşidi var.
O zaman gel istersen hemen hızlıca eldivenlere bakalım.
Eldivenlere geçelim.
Dostlarımız kışa girmeden. Fiyatları da uygun bu arada. Yani evet. Tabii şimdi fiyat algısı herkese göre değişir ama hani piyasada baktığınız zaman üst kalite eldiven kalitesinde olup fiyatı uygun olan ürünler arasında yer alıyor. Onu söyleyebilirim. Gelin bakalım hemen hızlıca. Eldivenlerimizi aldık. dört adet eldiven belirledik. Mevsime uygun. Onun dışında bayağı çeşit var. Yazlık eldivenler de var.
Çok fazla çeşit var.
Onları artık yaza doğru sizler için inceleriz. Şimdi öncelikle abi en soft'tan en hard'a kadar şöyle bence başlayalım, e, sırayla anlatalım.
Macna markasının Attila modeli bu, bu ürün. Üst tarafta korumalarımız var. Parmak eklem korumalarımız var. Toş tip yani dokunmatik ekran özellikli bir eldivendir. İç kısımda avuç içi korumamız var. Mevsim geçişlerinde kullanılabilir eldiven. Çok soğuk bir havada açıkçası kullanmanızı tavsiye etmem. İlkbahar, sonbahar aylarında waterproof bir ürün, su geçirmez. Elinizi içerisine soktuğunuzda özel dikiş olduğu için dikişi hissetmezsiniz.
Ben bir şey de ilave edeyim istiyorsan Enes. Şimdi sizin modellerin birçoğunda R T X özelliği var. R T X bir şeyin kısaltılması, Raintex'in kısaltılması. Yani bu şu demek, yağmur geçirmez dedin. Evet, içerisinde çünkü yağmur geçirmez bir katman var. Raintex katman var. Bunun sayesinde yağmuru iç katmana geçirmiyor bu eldivenler. Bunların hepsi aynı özellikte. Sen de katılır mısın bilmiyorum ama hani günlük kullanım dedin. Evet, işte scooter kullanıcıları veya naked kullanıcıları için aslında çok uygun bir eldiven diyebiliriz bu eldivene. Şimdi rengi çok güzel eldivenin, farklı renk seçenekleri de var. Fiyatı ne civarda?
Şu anda dört bin sekiz yüz T L civarı.
Civarında bir fiyatı var. Ee, yine bunu aneks motor nokta com'dan sipariş edebilirler. Pazar yerlerinde de bulunuyor.
Mağazalarımızda da mevcut.
Mağazalarınızda, bayilerinizde de var bu marka.
Bayilerimizde de mevcut.
Oradan da bulabilirsiniz dostlar. Şimdi Diğer bir eldiven modelimiz bir tık daha böyle enduro ve şey sürüşlerine, uzun yol sürüşlerine, arazi sürüşlerine de uygun hale getirilmiş.
Uzun yol.
İçi gördüğüm kadarıyla komple deri kaplama. Manşetleri bir tık daha uzun.
Evet, ayarlanabilir.
Bileğe doğru e, uzanıyor. İstersen ondan da bir bahset bize.
Bu eldiveni diğer eldivenlerden ayıran diğer bir özelliği skin cleaner olması. Yani vizörünüzü parmaktaki küçük silecek sayesinde temizleyebiliyorsunuz. Bu eldiveni nerede tercih edebilirim? Uzun tura çıkıyorsunuzdur, tercih edebilirsiniz. Ee, açıkçası günlük kullanıma çok çok uygun bir eldiven diyemem. Uzun yolculuk yapacaksanız veya sürekli motosiklet üzerindeyseniz bu eldiveni tercih edebilirsiniz. Eldiven üzerinde kauçuk malzemeden yapılmış korumalar mevcut. Aynı şekilde parmaklarda da. Avuç içerisi deri, tekrar avuç içinde deri malzemeden korumalar var. Bu eldiveni iki noktadan şöyle elimizi geçirdiğimizde iki noktadan ayarlayabiliyoruz. Bir bilek kısmından, iki bileğin biraz üstünden.
E, bu tabii dediğimiz gibi hani bir tık daha böyle enduro adventure tarzı motosikletler için.
Evet.
Aslında benim K T M'ye uygun bir eldiven bu.
Evet.
E, ben şimdi bunu görünce ondan vazgeçtim abi. Ben şu an o bayağı da sıcak ha içi.
Bayağı sıcak.
Çok güzel kavruyor.
Kışa uygun bir eldiven.
Yumuşak yapısı var. İçinin deri olması ve dikişler bakın dışarıda. Yani içeriye verilmemiş. Dolayısıyla nedir bu? Yine Raintex özelliği İçeride elinizi çok rahat ettiriyor. Dikişlerden dolayı herhangi bir rahatsızlık yaşamıyorsunuz. Peki fiyat ne abi bunun?
beş bin sekiz yüz T L civarı.
beş bin sekiz yüz T L civarında da bir fiyatı var. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar böyle uçuk değil. Bu arada mesela internete girdiğim zaman ben bin liraya da eldiven görüyorum abi. Onlara ne diyorsun?
Evet, çok fazla müşterimizden duyuyorum bunu. bin T L'ye eldiven alıyor veya bin beş yüz T L'ye eldiven alıp aa ben bin beş yüz T L'ye aldım, size neden fiyatlar böyle diyor. Eldivenin sertifikası olmuyor. Sertifikası olursa bir sıkıntı yaşadığında muhatap bulamıyor. Bundan kaynaklı ucuz fiyatlara eldivenler bulabiliyorsunuz. Fakat sonrası yok.
Adım adım büyütüyoruz eldivenlerimizi. Yani daha kalınlaşıyor, daha kışa uygun hale geliyor. Evet. Şimdi Terra modeliyle beraberiz.
Terra model.
Bu bir tık daha korumalar daha kalın gibi görünüyor. Bu yine Raintex özelliğiyle waterproof, yani su geçirmez, yağmur geçirmez özelliği. Tabii burada şeyi vurgulamak lazım. Yani su geçirmez, yağmur geçirmez özelliği hani tamamen su geçirmez, yağmur geçirmez bir eldiven yok. Yani ıslanır. Bu çok fazla ıslanırsa da çok az da olsa içeriye şey alır bütün eldivenler için.
Çok az olarak alabilir.
Yani bu montlar için, pantolonlar için de aslında geçerli bir ürün.
Bununla yüzmeyin.
Aynen öyle. Ha, bununla yüzmeyin değil mi?
Alın. Bununla yüzmeyin. Havuza girip neden su alıyor demeyin çünkü bu bir eldiven.
Bununla yüzme. Havlu eldiven sonuç olarak.
Yüzdelik
Şundan da bir bahset bize. Var.
Terra modelimiz. Screen Cleaner tekrar bu modelde de kullanılmış. Üst korumamız var. Yumuşak bir koruma, kauçuk malzemeden oluşuyor. Parmaklarda da kauçuk korumalarımız var. Avuç içerisine geldiğimizde burada bir Macna logomuzu görüyoruz ve tekrar Avuç içi korumamız da mevcut. Deri malzeme kullanılmış. Aynı şekilde iki şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bir,
Çift ayar var. Güzel. Bu da yine adventure tarzı motosikletler, uzun yol sürüşleri için uygun.
evet.
İçi yine deri. Gördüğüm kadarıyla korumalar dört dörtlük. Şurada mesela on üç bin beş yüz doksan dört iki bin on beş E N sertifika etiketinde içinde görüyorum.
Sertifikamız mevcut.
Peki bunun fiyatı ne kadar Enes?
beş bin sekiz yüz T L civarı.
Bu da beş bin sekiz yüz T L. Ben şimdi her eldiven değiştiğinde ya bu mu acaba diyorum kendi eldivenim için, <laughs> kendime bakacağım eldiven için.
Çok sıcak tutuyor aynı zamanda.
İkisi arasında kaldım. Ben bunu bir giymek istiyorum bu arada tekrar. Şöyle bir deneyeyim. Evet, bence bu abi. Şuradan da şöyle sıkıyoruz. Şöyle.
Bu arada şu parmaktaki silecek gerçekten hayat kurtarıyor.
Bu kurtarıyor, evet. Bu çok işe yarayan bir şey.
Yağmurlu sürüşlerde vizörünüzü direkt silebiliyorsunuz.
Şu. Aynen. Şimdi son olarak Enes en baba ürünümüze geldik. Task modeli, değil mi?
Evet.
Bak, o içi polar malzeme. Bayağı iyi, bayağı sıcak tutuyor. Kalın. Tabii bu kalın eldivenlerde bir, bir, bir tık daha böyle hissizlik oluyor.
Hissiyat gidiyor, evet.
Ama çok soğuk havalar için bence çok ideal.
Yani bu eldiven ile üşümek neredeyse imkansız diyebilirim. Ben açıkçası çok sıcak eldiven kullanamıyorum ama kesinlikle ellerim üşüyor veya çok soğuk yerlere gidiyorum, çok soğuk iller, ülkeler geziyorum diyorsanız kesinlikle öneririm.
Yine R T X özelliği var, waterproof.
Waterproof diyelim.
Ee, parmakla yine touch tip özelliği var.
Evet.
Ee, yine şu eklem korumalarını bakıyorum, sert koruma kullanılmış. E, bu tarz eldivenlerde işte hani şu parmak eklemlerine çok fazla bir şey koymuyorlar. Hani kışa özel olduğu için. Yine şurada yine bir koruması var baş parmak üzerinde ve şurada bilekte var gördüğüm kadarıyla. Bu dört dörtlük abi, tam bir kışlık eldiven. Yağmurda geçirmemesi çok büyük bir avantaj. İçi bu arada deri, onu söyleyeyim. Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı biraz şaşırtacak, dört bin dört yüz T L civarı şu an.
dört bin dört yüz lira civarı.
Evet.
Bence böyle bir eldiven için.
Yani bu fiyatı böyle bir.
Yani bu fiyatları ben şöyle söyleyeyim. Ben hani piyasayı da gezdiğim için ya böyle acayip uyduruk eldivenler görüyorsun.
Evet.
Soruyorsun üç bin, üç bin beş yüz, dört bin lira falan diyor. E bu bir marka abi, dünyaca ünlü bir marka.
Tabii ki.
Bu fiyatlarda olması bence çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Zaten bunun benzerini hani bu tırnak içinde meşhur markalardan almaya kalktığın zaman yedi sekiz bin liralar falan çıkar.
Daha fazlası şu an.
Yani doğrudur, ben epeydir bakmadım.
Daha fazlası.
Peki Enes, eldivenlerimizi inceledik. Yine hatırlatma yapalım dostlarımıza. anesmotor nokta com. Ben açıklama bölümüne de yazarım.
İnternet adresinden.
Oradan e, bu eldivenlerin daha detaylı olarak inceleyebilirler. Detaylarına bakabilirler. E, onun dışında e, yine pazar, internet pazar yerlerinde var. Evet. Blue Motor, Cevizli Bağ'da mağazamız burada, mağaza burada.
Mağazamıza da bekleriz.
Mağazaya da ziyaret edebilirsiniz. Burada sadece tabii ki eldiven yok. E, montlar var, kasklar var. Sizin S M K kasklarınız var. E, Shark Türkiye distribütörsünüz aynı zamanda.
Evet. S M K'nın da aynı şekilde.
Aynen öyle. Sonra Bering, meşhur Bering markasının distribütörüsünüz.
A, Segura da aynı şekilde.
Onlar da mevcut. mevcut. Segura aynı şekilde.
Yaklaşık otuz markaya yakın e, Ekipmanımız, aksesuarımız, motosiklet markalarımız mevcut. Sizleri mağazamıza bekleriz. Sadece mağazamızı detaylı incelemek için bile bekleriz.
Peki bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Videoyu hype'lıyorsunuz. Abone değilseniz hala başta kontrol ettik ama ha unutmuşum abi derseniz de mutlaka abone butonuna basarak abonemiz oluyorsunuz. Süper teşekkürlere açığız. Eğer teşekkür etmek isterseniz orada bir süper teşekkür butonu var. Oraya basarak da bize destek olabilirsiniz Hayat Motorla Güzel kanalına. O zaman ne diyoruz? Hayat Motorla Güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.